Dostlar selam. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. İşte bu hafta limoni servilerim var. beş tane. Ondan sonra bu ortancalar falan var. Artık isimleri ne diye geçiyor bilmiyorum ama aralarına dikmelik. İşte bunların dikimini yapacağız. Nasip olursa diğer işlerle de ilgileniriz vakit bulursak. Neyse şimdi bunları uygulayacağım yere geçeyim. Dostlar şu sol bölüm oldukça açık. İki tanesini buraya dikmeyi düşünüyorum. Ondan sonra şurada iki tane limoni selvim var. Onun ortasında da böyle süslü bir ağaç vardı. Burayla uyum sağlamadı o ağaç. O da limoni servi ama e, böyle desenli kesimdi. Yavaş yavaş yukarı doğru sivriliyordu. Onun olduğu yere bir tane dikeceğim. Bir de sol en son tarafa dikeceğim. Bir de şu karşıda şöyle limoni servilerimin şu ortada bir tane boş yer var. Bir tanesini oraya dikeceğim. Ondan sonra ortancaları da aralarını dolduracağım. Hani şu yan taraf kapansın diye. Hadi bakalım başlayalım. Dediğim gibi vakit bulursak başlayış, başka işlerle de ilgileniriz. Şimdi hemen burayı kazalım. Burada zaten bir yirmi otuz santimlik bir toprak eklemesi var. Ama onun altına da girersek yine hiltiyi açacağız. Yapacak bir şey yok. Hemen başlayayım. Hadi lan uç uç.
Şimdi dostlar bu diktiğimiz fantazi ağacı var ya, kel ağaç. Yukarı doğru uzuyor. Şey de kuru değil ama yanlara şey vermiyor. Yaprak vermiyor. Onun için bunu sökeceğim. Şimdi hemen limoni servi yapıştıracağız buraya. İki tane kaldı bu bölüme. Bir tane de karşı tarafa dikeceğiz. Toprak yumuşaktı. Daha önce zaten bir tanesinin şeyi vardı. Ee, hazırdı çukuru. O halde yordu ya. Vallahi artık böyle elimden geldiğince hafta sonları ufak ufak yapıyorum. Zaten izlenmem izlenme de düştü ama dediğim gibi ben bu YouTube'da izlenme amaçlı falan değil. Tamamen hatıra amaçlı bunları ben yüklüyorum. Yani siz de izliyorsunuz. Öğrenmek isteyen varsa öğrenir. Zaten bu öyle çok detaylı bir bilgiye sahip olmanıza gerek yok yani. Sonuçta bir nevi el emeği yani çukur açıyorsun, taş kırıyorsun. Toprağın arazilik taşlıksa, yumuşaksa da zaten basit. Ee, basitlemeyelim. Bu işin tekniği vesairesi var ama ben dikme açısından bunu zahmet etmişler, büyütmüşler, emek vermişler, ticaret yapmışlar. O kısım apayrı bir olay ama dikmesinde çok bir şey yok yani, yaparsınız. Hadi devam edelim. Şu karşıdaki bostan diye çakma bir tane bostanım var benim. Orada sadece patlıcanlar kalmıştı. O patlıcanları da bir toplayacağım. Orayı dümdüz edeceğim.
Tiltiyi getireceğim. Çünkü elle olacak iş değil. Taş çıktı.
Dostlar şöyle beş tane limoni servim oldu. Şunlar gerçi limoni servi değil, değişik bir adı var şunların iki tanesinin ama neyse, limoni servi. Bir tane daha kaldı, onu da dikelim. Karşıya geçelim. Dostlar son hali şu. Şöyle. Şimdi öteki tarafı dikelim. Ondan sonra şurayı da temizleyeceğim. Ondan sonra ortancıları da dikeriz. Böyle en köşeye dikecektim ama ee, şu iki tane limoni servimin ortasındaki ağaç kurumuştu. Kel kalmıştı. Budamıştık, bir şeyler yaptık ama kurtaramadık. Ben onu buraya dikeceğim. Evet, son servimiz. Sonra ara vereceğim. Ufak tefek çiçek ekimi işleri var. Biraz çevreyi toparlarım. Bitiririz. Hadi bakalım. Dostlar şimdi limoni servilerin ortasında şurada boşluk var. Şurada ortancalar var ya. Onun gibi ortanca dikeceğim. Şuraya üç tane dikerim. Elimde dört beş altı neyse var. Onları şimdi hemen şurayı bir temizledikten sonra aradan çıkartayım.
Dostlar sonuç bu. Şu şekilde. Tabi burada otlar falan kalmayacak. Hazır buraya girmişken şurayı da temizleyeceğim. Zaten karşı tarafı bir tane daha limoni servi dikmiştim. Şimdi şöyle, şurada bir ortancam var. Onu şu malum bitemeyen otoparkımın orada bir bölüm var boş. Oraya dikesim var. Bir ağacım daha var. İkisini bir halledelim orada hadi. Şu benim ön bölüm var ya. Geçen videoda suluyordum. Şurada ya şöyle benim otoparkın üstünü ben geçici yapmıştım. Yaklaşık on tane yerden bağlıydı. Altlı üstlü geçirin demişsiniz. Onu da yapacağım. Şu betonlarını artık kışa doğru dökerim diyordum ama önce köşe bentlerin uçlarını sivrileştirip çakacağım her tarafından sağlı sollu çapraz bütün ayaklara. Ondan sonra beton dökmeye bile gerek yok. Yani hiçbir sıkıntı yok. Zaten çok ağır bir malzeme. Yalnız şuna siyah ip sipariş verdim. Çünkü farklı bir ip yapıp üzerine dolamak istemedim. Bu ipsiz olmadı arkadaşlar. İp alıp germem gerekiyor. Çünkü içerideki kısım dışarıya göre daha büyük, uzun. Dolayısıyla pot yapıyor. Pot yapınca da şey oluyor. Paraşüt gibi havalanıyor. Dolayısıyla altlı üstlü yapacağız. Bir şeyler yapacağız. Neyse anlatırım. Öteki videoda muhtemelen yapacağız. Şu kenarlara köşe bent atacağım daha sağlam olsun diye en azından köşelere. Şimdi şurada ön bölümüm var. Giriş bölümü. Hemen şuraya şu ikisini dikelim. Ya şu yalancı muz mu ne diyorlar ya. Ondan dikesim var. Şöyle tam ortaya. Değil mi? Güzel olur. Bunu dikmeye gerek var mı? Onu da şu köşeye mi dikeyim? Şurada boşluğum var. Aynen. Bunu oraya dikeyim. Ya da böyle yan yana dikelim ya. Bu çok büyür mü acaba? Aynen. Bunu şuraya dikeyim. Onu da buraya dikeyim. Hadi başlayalım.
Şu neydi ya? Değişik bir adı var bunun. Kraliçe mi? Öyle bir şey. Salladım tabii ya. Ona benzeyen bir şey. Bilmiyorum. Şimdi şu ortancayı da hemen şuraya dikelim. Herhalde küçük ağaçlardan, fidanlardan bir on tane diktim. beş tane de limoni servi diktim. Şimdi diğer tarafı göstereyim. Bitirelim ya. Daha bunları sulayacağım. Daha bütün bahçeyi sulayacağım. Hadi bakalım şu tarafa geçelim. Şuraya limoni servi diktim ama bu içeride kalmış ya. İçeride diyorum, dışarıda kalmış. Bir on santim. Şimdi bunu sökeceğim. Artık onu çekmem. Biraz bu tarafa kaydıracağım. Kıracağım gerekirse. Şimdi karşı tarafı göstereyim. İşte bir buradan başlıyor. İki tane buraya diktim. Şöyle devam ediyor. Şu biraz içeride kalmış ama önemi yok. Eski e, çıkan fidanın, yani ağacın yerine dikmiştim bunu. Kaydıramadım. Uğraşmadım açıkçası. Zaten bunlar şişecek, balon gibi olacak. Evet, burası da böyle dümdüz oldu. Şu bölümü temizleyeceğim ama artık orayı çekemem. Dediğim gibi sulama yaparken dinleneceğim ya. Şu an çok yoruldum ya. Parmağım, elim, kolum, her yerim ağrıyor. Evet, bir de burayı diktik. Dediğim gibi şunu da kaydıracağım. Ortalığı temizleyeceğim, bitireceğim nasip olursa. Dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet. Hadi hoşça kalın. Haftaya görüşürüz nasip olursa.